Sen arkadan gel.
on beş Mayıs sabahına hazır mıyız İlhan? Hazır mıyız yürüyüş? Bayraklarla hazır olduğumuzu gösteriyoruz. Alkışlarla, çığlıklarla hazır olduğumuzu gösteriyoruz.
Evet Hilvan halkı. Coşkunuzla on ve on beşi selamlıyoruz. Arkadaşlar lütfen otobüsün olduğu alana doğru. Arkadaşlar lütfen otobüsün olduğu alana doğru hepinizi davet ediyoruz. Buyurun arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bu biheyratın, serçava, serserar hatın. Öncelikle bugün idrak ettiğimiz mübarek Kadir Gecesi'nin sizlere ve tüm insanlığa hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyoruz. Kadir Geceniz mübarek olsun. Selamları konuşmalarını yapmak üzere Hilvan İlçe Eş Başkanımız Sayın İsmail Karadağlı'yı alkışlarınızla davet ediyorum mikrofona. Buyurun başkanım.
Sılav, sılav û rêz, sılav û rêz gelê me bi rûmet, gelê me bi qîmet. Hûn hemî bi xêr hatin, ser seran, ser çavan hatin. Her bijî, her bijî dilê reş. Îro, îro dîrok dubare dibe, dubare. Çardê Gulanê, meha çardê Gulanê, dek û dolabê wan, fêl û fêlbaziyê wan ew ê bi dawî bin, ew ê herin, em ê hebin. Dem, dem dema azadiyê ye. Tu bira kes, tu bira hêz nikanin İran'a me bişkînin. Em li vir in, li dîrokê heya îro, li îro jî heya dîrokê em hebin. Ez we hemiya bi rêzdarî silav dikim, silav û rêz bi we hemiya re. Hûn hemî ser seran, ser çavan hatine. Ber ku, ber ku hevalê me biaxivin, ez zêde dirêj nekim, ez we hemiya bi rêzdarî dîsa dubare silav dikim. Bimînin di xêr û xweşiyê re. Silav û rêz.
Başkanımıza teşekkür ediyoruz konuşmaları için. Öncelikle bir mesaj ileteceğim. Sevgili Hilvan Cumhuriyet halkı, bugün fiziken aranızda olmasam bile parti çalışmalarından dolayı İzmir'deyim. Bütün İzmirlilerin selamlarını size, bütün selamınızı İzmir'e ve tüm Türkiye'ye gönderiyoruz. Mithat Sancar, eş genel başkanımız, Urfa Milletvekili adayımız.
Evet değerli Hilvanlılar, vekillerimizi tanıtmadan önce bir vekilimiz var. O zaten tanıyorsunuz kendisini. Çünkü kendisi Hilvan'ın evladı. Hilvan'ın çocuğu, Hilvan'ın yiğidi. on beş Mayıs sabahının kahramanlarından biri. Vekil olarak Ankara'da Hilvan'ın sesini gümbür gümbür iletecek biri. Urfa Milletvekili adayımız Avukat Bülent Aça.
Değerli Hilvan halkı, bugün bu açılışta aramızda bulunduğunuz için, aramızda katıldığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum. Bizler Yeşil Sol Parti Urfa Milletvekilliği adayları olarak bugün aranızda bulunmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Ben de sizin hemşehriniz olmanın gururunu, gururunu ve onurunu yaşıyorum. Değerli Hilvan halkı, her coğrafyanın bir hikayesi vardır. Bizler de Hilvan'da bu hikayelerle büyüdük. Hilvan, özgürlük mücadelesinin ilk tohumlarının atıldığı ve filizlendiği yerdir. Onların mücadelesi sayesinde bizler bugün Onların mücadelesi sayesinde bizler bugün kendi dilimizle, kimliğimizle, kültürümüzle bir halk hareketi olarak büyüdük, güçlendik. Onların anısının önünde saygıyla eğiliyoruz. Değerli Hilvan halkı, daha önce hatırlarsınız, iki bin on beşte bir çözüm süreci vardı. İlk defa bu topraklara barış, huzur hakim olacaktı. Ama mevcut iktidar ne yaptı? Barış masasını devirerek savaş siyasetine devam etti. Bugün bu kadar ekonomik olarak dibe vurmamızın sebebi bu iktidarın savaş siyaseti.
Ama bizler Yeşil Sol Parti olarak ne kadar çok vekil olarak mecliste temsil edilirsek tekrardan bu topraklara barışı, huzuru tesis edeceğiz. Bugün hava çok sıcak, ben sizi daha fazla tutmak istemiyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz.
Hilvan Bülent Aşağı. Evet Hilvan, evet Cünüreş. Urfa'da birinci parti olmaya hazır mıyız? Akabinde Hilvan'ı Cumhuriyet'in belediyesine almaya hazır mıyız? Bayraklarla burada izleyin. Zılgıtlarınızla burada izleyin. on beş Mayıs sabahının zaferini şimdiden kutlayın. Urfa milletvekili adaylarımızı takdim ediyorum. Yeşil Sol Parti Urfa milletvekili adaylarımız. Öncesinde tabii mevcut milletvekilimiz ve bu dönem yapmış olduğu hizmetlerle, gösterdiği performansla bizleri gururlandıran Sayın Ayşe Sürücü de aramızda. Ayşe Vekilime alkışlarınızı istiyorum. Ve vekillerimizi takdim ediyorum. Sayın Ömer Öcalan. Öncesinde Sayın Ayşe Sürücü lütfen. Urfa'nın gururu. Sayın Ömer Öcalan. Sayın Ferit Şenyaşar. Sayın Dilan Kurtayan. Sayın Aliye Kızıldamar. Sayın Bülent Aşağı. Adalet diye bağıralım arkadaşlar. Adalet diye bağıralım. Sayın Çiğdem Vergis Karageçili, Sayın Remzi Gençdal, Sayın Cemile Şahin, Sayın Baver Gül, Sayın Ayşe Tutku, Sayın Halil Çay, Sayın Bilgin Albayrak. İşte on beş Mayıs'ın sabahında Urfa'nın vekilleri olarak Urfa'nın sesini Ankara'ya taşıyacak olan vekillerimiz. Alkışlarınızla.
Özgürlüğün meşalesi biziz. Meşalesi biziz.
Arkadaşlar, on beş Mayıs sabahının Ankara'da bizleri temsil Birbirinden yiğit, birbirinden cengaver ve gittikleri her yerde Urfa halkının sorunlarını dile getirecek milletvekili adaylarımızı alkışlarınızla tekrardan sizlere sunuyorum. Eş Genel Başkanımız Sayın Pervin Buldan'ın konuşmaları öncesinde Sayın Vekil adaylarımızı tekrardan yerlerine alıyoruz. Alkışlarınızla.
Hatin, hatin, şefe keskenem hatin, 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 şefe keskenem hatin. Geldik, geldik, yeşil solun biz geldik. Geldik, geldik, yeşil solun biz geldik.
Evet Hilvan, hazır mıyız? Urfa'da birinci parti olmaya hazır mıyız? Hilvan Belediyesi'ni almaya hazır mıyız? Şimdi alkışlarınızla, zılgıtlarınızla Halkların Demokratik Partisi Eş Genel Başkanı Sayın Pervin Buldan.
Nava gund û bajaran ji kargeh û ji kolanan em bûne dengê milyonan hatin. Nava heps û zindanan li dijî zulm û zordaran bû rengê hemû gelan hatin. Armanca me demokrasî ji bo mafê hemû kesî wê rabe talan û dizî hatin. Armanca me demokrasî ji bo mafê hemû kesî wê rabe talan û
Merhaba sevgili Hilvanlılar, merhaba sevgili Urfalılar, merhaba sevgili anneler, kadınlar, gençler, çocuklar. Hoş geldiniz. Her hatın, seseran, secavan hatın. Urfa tarih yazıyor arkadaşlarım. Dün Viranşehir'de, bugün Siverek'te binlerce insan bizleri sadece bir büro açılışı için coşkuyla karşıladılar. İşte bu yüzden sizlere ne kadar teşekkür etsek, önünüzde ne kadar eğilsek azdır. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Urfa Urfa bu dönem tarih yazacak arkadaşlar. Urfa bu dönem en az sekiz milletvekilini parlamentoya gönderecek, A K P'ye ders verecek, Adalet Bakanı'na ders verecek sevgili arkadaşlar. Göreceğiz. Adalet Bakanı mı yoksa adalet arayan Emine Şenyaşar mı kazanacak? İşte Urfa'da bunu göreceğiz. Adaleti de onlara öğreteceğiz. Demokrasiyi de onlara öğreteceğiz. Barışı da, özgürlükleri de, hakkı da, hukuku da A K P'ye öğreteceğiz. Çünkü yirmi bir yıldır sanki bu ülkeyi onlar yönetmiyormuş gibi. Bize oy verin, bu ülkeye demokrasiyi getirecek, getireceğiz diyenlere asla prim vermeyeceğiz. Asla onların yalanlarına kanmayacağız sevgili arkadaşlarım. Kimlerle ortaklık yaptıklarını gördük. doksanları aratmayanlarla, doksanlarda bu ülkede faili meçhulleri yaşatanlara, bu ülkede kayıpların sorumlusuna bir kez daha muhtaç oldular ve onlarla ittifak yaptılar. Bu halk faili meçhulleri unutmaz. Bu halk kayıpları unutmaz. doksanlarda işlenen cinayetleri unutmaz. doksanlardaki cinayetlerde kimin parmağı olduğunu asla unutmaz. Ama bizim derdimiz, bizim sorunumuz onların ortaklarıyla değil elbette. Bizim derdimiz A K P ve M H P ittifakıyladır sevgili arkadaşlarım. Şimdi seçim çalışmasını nasıl yapıyorlar görüyoruz. Seçim çalışmasını parmak sallayarak yapıyorlar. Seçim çalışmasını hakaret ederek, tehdit ederek yapıyorlar. Çünkü halkın önüne, halkın karşısına çıkacak yüzleri yok. Ancak tehdit etmeyi bilirler, ancak parmak sallamayı bilirler, ancak hakaret etmeyi bilirler. Onlara biz bir kez daha insanlık dersi vereceğiz. Biz onlara demokrasi dersi vereceğiz sevgili arkadaşlarım. Ve bunu da Urfa'da seçim başarımızı yükselterek, onlara ders vererek yapacağız.
Şimdi bir bakanları var. İki gün önce yaptığı açıklamada diyor ki bizim icat ettiğimiz TOGG marka araçlar bir numaradır ve insanlar tok değil soğan diyor sevgili arkadaşlarım. Elbette ki bu ülkede ekonomik krizin nelere mal olduğunu biliyoruz. Evlerde tencerelerin kaynamadığı, soğanın otuz lira olduğu, domatesin salatalığın yanına yaklaşılmadığı, öyle bir ülke yarattılar ki çocukların okullara aç gittiği, gençlerin, esnafın artık kendi dükkanını, esnafın kendi yerini siftah yapmadan kapattığı bir süreç yaşattılar. Evet, biz biliyoruz ki bu ülkenin kaynaklarını savaşlara harcadılar, yandaşlara harcadılar, kendi beşli çetelerine harcadılar. Oysa bu ülkenin kaynakları esnafa da yeter, kadına da yeter, gençlere de yeter, bu ülkenin her bir ferdine yeter. Ama zam üstüne zam yaptılar, sefalet yarattılar. İnsanları özellikle son dönemlerde kaderleriyle baş başa bıraktılar. Bu, bu şehirde, bu kentte depremden ve selden etkilenen kentlerimizden bir tanesi. Depremde de gördük, sel felaketinde de gördük. İnsanları kendi kaderleriyle baş başa bırakan bir zihniyet var karşımızda. Ama artık devran dönecek, bu iktidar gidecek, bu ülkeye demokrasi gelecek, bu ülkeye barış gelecek, özgürlükler gelecek. Ne yaptılar sevgili arkadaşlarım? Ne yaptılar? H D P'nin bütün seçilmişlerini cezaevine gönderdiler. H D P'nin belediyelerine kayyumlar atadılar. H D P'nin, H D P'nin iradesine ve geleceğine darp ettiler geleceğini ve iradesini gasp ettiler. Belediyelerine kayyumlar atadılar. Peki bu devran döndükten sonra A K P, M H P iktidarı gittikten sonra halkımız bir kez daha bu partiyi bağrına basacak ama biz seçimlerde H D P ile değil Yeşil Sol'la parlamentoya gireceğiz sevgili arkadaşlarım. Seçimlere Seçimlere tarihi bir fırsat olarak bakıyoruz. Onlar kapatma davasını koydular önümüze. Biz seçimlere yeşil solla girmeyi tercih ettik. Onlarda oyun çoksa bizde de hamle çok. Halkımıza güveniyoruz. Gençlerimize güveniyoruz. Sevgili arkadaşlarım, çok uzun konuşmayacağım. Size sadece bir merhaba demek için, bir selam vermek için uğradım. Büromuzun açılışını yapıp Antep'e geçeceğiz. Antep'te de halkımızla buluşacağız. Evet, sizlere bir kez daha Urfa'da tarih yazmaya, parlamentoya milletvekili arkadaşlarımızı çok sayıda arkadaşımızı seçerek göndermeye hazır olduğunuzu sormak istiyorum. Hazır mıyız arkadaşlar? Parlamentoya yeşil solu göndermeye hazır mıyız? Türkiye'yi yeşil solun rengine boyamaya hazır mıyız? A K P'yi tarihin çöplüğüyle gömmeye hazır mıyız? Hepinize teşekkür ediyorum. Al serkeftin, al serkeftin hevalli hazır, hazır.
Mikrofonları çal. Mikrofon. Hızlı bir şekilde.
Kesiyoruz arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı olsun arkadaşlar. Biz gidiyoruz.
Sayın Genel Başkanım, çok çok teşekkür ederim.